Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Trendlere baktım. Birkaç Minecraft videosu gördüm. Ben de Minecraft Survival çekeyim dedim. Yani öyle, o yüzden çekiyorum şu anda. Adada doğmuşum. Değil mi? Evet, ada. Ya, garip bir yerde doğdum. Yani hiçbir yer yok lan. Dur. Şunları elimiz lazım olur. Yani dur. Tuşa basamıyorum lan niyeyse. Yani şimdi hangi odundan toplasam? Ben normal odundan toplayacağım ya. Şu meşeden. Meşe ağacından. Evet, bakalım bugünkü videomuzda hangi olaylar olacak, nasıl olaylar olacak bakalım. Neler başımıza gelecek. Hadi. Ben şimdi madene ineceğim direkt. Oradan biraz bir şey toplayacağım. Söyleyiverin. Neydi lan onun? Taş toplayacağım işte. Bakalım video kaç dakika olacak, ben nasıl, ne kadarını keseceğim bakalım. Daha çok iş var. Ha, maden. Ben madenleri seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor da hiç bok görmüyorum ben şu anda. Kömür buldum. İyi bak, kömür o iyi oldu. Dur. Hı. Evet, dünyam aydınlandı şu anda. Şurada bir şey yoktu herhalde ya. Neyse, boş verin. Kömürleri alacağım yani, lazım olacak. Ben kömürleri de çok seviyorum. Yani çoğu kişi kömürleri hiç sevmiyor. Toplamadan geçiveriyor ama kömürler en değerli şey. Mesela kömür olmadan demiri ısıtırsın da yani odunla falan ısıtırsın ki hayvan gibi odun harcaman lazım onun içinde.
Yani öyle yani. Mesela kömür işe yarıyor yani. Hem meşale yapıyorsun, hem yemek ısıtıyorsun. Yani iyi yani kömür. Kömürü de sevin. Kömür de madendir. Bu arada az önce boş yaptım gibime geliyor ama neyse. Bir de benim şöyle bir huyum var. Şu tahta kazma kırılmadan başka bir kazma genelde yapmıyorum. Elimdekinin iyice bitmesini bekliyorum. Bu arada demir buldum. Demir almak için taş kazma yapıyorum, evet. Tahtayla ananı avradım. Lan yürü. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim, dur. Aa, sıkıştırdım. Sıkıştırdım. Lan dur, vurma. Evet, öldürdüm. Nice. Şerefsiz ya, arkadan gelip vuruyor. Vallahi güzel he. 8 demir. İyi. Ama burada da var. 9, 10, 11. Evet, 11 demir güzel. Nice. Ya da şunu da kırayım ya. Canı azalsın. Kömürleri alsam ki ya. Az önce kömürleri de alın falan dedim de yani. Zor geliyor yani. Ben genelde üşengeçliğimden almıyorum kömürleri. Evet, burası buraya kadarmış. Ben şu kömürleri alayım da öyle gideyim. Ben bunları kırdım. Hala he, şimdi oldu. Ama az önce kırmıştım ben bunu. Ya oğlum.
Kırılmayan maden. Kaç. Örümcek sesi alıyorum bu arada. Oğlum bu maden, bu kömür niye kırılmıyor? Lan? Garezin tahta kazmaya mıydı piç? Evet, kırılana kadar evet böyle yapacağım demiş diyecektim. Kırıldı. Bir de fazla yormadı. Bunlar niye kırılmıyor lan? Niye geç kırılıyor bunlar? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? İlerleyen bölümlerde olursa yanıma arkadaşlarımı da alabilirim. Yani gelirlerse. Ay yarasa. Evet, yarası öldürünce içinden hiçbir şey çıkmıyor. Yani yarası oyuna getirmeleri bence saçma olmuş. Evet, bir şey de yokmuş burada. Şimdi ben dışarı bir kılıç yapıp da çıkayım en iyisi. Taş toplayayım. Doğru, taş toplayayım ben biraz. Aa, maden buldum. <laughs> Dur şu şeyi alayım ben şuradan. Crafting table. Evet, maden içinde maden buldum. Nice. Of, 11, 15, 16, 17, 18, 19. Ey maşallah kömür. İlk bölümden de 19 demir bulduk ya, güzel.
İlk bölümde elmas bulursak nasıl olur? <laughs> Ya ama artık yeter ya. Yine mi bak? Arkadaşlar üstümde öyle bir şanssızlık var ki. Her türlü bak beni buluyor. Bak o örümcek mesela oradaymış. Ben bir kılıç yapayım. Az önce yapmadım mesela. Şimdi yapıyorum. Şu suyu kapatacağım ben ya. Lan bir çık şuradan. Hı, kapadık öyle şükür. Tahta kazma daha hızlı kırıyordu lan. Bunu niye yavaş kırdı? Evet, acıkmaya başladık. İkinci bölümde açlığı gidermeye çalışacağım ama evde yapabilirim. Emin değilim. Neyse onlar da kalsın ya. 54 tane kömürüm olmuş. Sonra toplarım. Zaten kömür çok var. Evet, su kapanmadı. Aa, demir. <laughs> Evet, az önce şanssızım dedim de. <laughs> Şimdi nereye kazsam bir şey buluyorum. Şanslı mı oluyorum ben, şanssız mı? Taş kazayım dedim, demir buldum mesela. Video şansı mı acaba? Video dışında oynasam nah bulurum da. Neyse. İlerleyen zamanlarda hayvan gibi taşımız olacak. Onu söyleyeyim. Aklımda bir sürü plan var. Madenle ilgili ama. Evet, az önce kömürleri niye toplamadın derseniz sebebi çok olması değil yani. Yukarıda olması. Yukarıda bir taşların içinde olması.
Bu videoyu sonuna kadar izleyecek var mı acaba? Onu çok merak ediyorum. Çünkü sıkıcı oldu yani. Şimdi bunu söylerken bile sıkıldım. <laughs> Lan nereye kaçtı lan? Yürü git. Bu arada bunu nasıl iki kere vuramadım onu merak ediyorum. Bu arada şu çakıl taşlarını hiç sevmem. Çakıl taşını severim ama gerçi çakmak taşı olarak geçiyor da neyse. İşte çakılları sevmem ben. Hep başıma bela oluyor bunlar. Ha, olmadı. Bu nasıl havada uçuyor lan? Evet, istediğim şey olmadı ya. İstediğim tüm hepsinin bir anda aşağı yıkılmasıydı. Uy, ben bayağı acıkmışım lan. Evet, ilk başta bir iki tavuk vardı. Onu bulursam öldüreyim. Arkadan saldırdım. Okçumun bana yaptığı gibi. Aa, orada da maden var. Şimdi madene unutmazsam sonra girerim ben. İlk başta bir yemek bulayım ben. Hiç hayvan da yok etrafta. Domuz var yersem. Ama yemeyeceğim. Hayvan yok lan etrafta. Açlığım 5'e çıktı. Mecbur domuz yiyeceğiz oğlum. <laughs> Bu ne? İlk bölümden de öldü demesinler yani şimdi.
Aa, kurt. Dur, bende kaç tane kemik var? İnşallah iki tane yeter ya. İki tane yeteceğini hiç sanmıyorum ama. İnşallah yeter. Bu arada iki tane kurt var. Ya hay ben senin. Üf, evcilleşmedi. Harbi niye hayvan yok lan? Oğlum hayvan yok. Öldürüp etini yemem lazım. <laughs> Kurttan et çıkmıyor yani. Çıksa öldürürüm şu anda da. Neyse ya, domuz etini yiyeyim ben. Yapacak bir şey yok. Ben çık şuradan. Suyun içine baktım balık var mı diye. O da yok. Şu tarafta mıydı maden? Şu maden gelecek bölüm lav varmış lan. Şimdi bakasım geldi. Bu bölüm bakabilirim. Şunları koyayım da ben. Neyse. Oğlum harbi hiçbir şey yok lan. Oh, hey maşallah. Fulledi iki tanesi. Şuradan. Evet, bakmayı da bilirmiş. Çünkü maden değilmiş. Kömür. Senin ben. Neyse ya, toplamayacağım. Üşendim şimdi. Bu kadar kırmak zor geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir diyeceğim. Hiç beğenmediniz. Biliyorum. Çünkü ben de beğenmedim. Ama olsun. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Buraya girmiş miydim? Evet.